Bitti artık. Bin arabaya.
Ben yürüyerek giderim.
Eylül! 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 Nereye gidiyorsun lan arkanı dönüp? Babanım ben senin. Başçavuşun eşeği mi andırıyor burada?
Bağırma bağırma, evde bağırırsın.
Ne evi lan? Ne evi? Evin mevin yok senin. Bitti artık. Gidiyorsun.
Nereye gidiyorum ya?
Yürü. Gidiyorsun işte. Her gün bir olay, her gün bir numara. Bin şuna. Evlat değil, baş belası.
Okulda vuramadın, içinde kaldı değil mi?
La havle ve la kuvve, şimdi elimin tersiyle bir tane çakacağım.
Vur hadi vur, rahatla. Anneme yaptığın gibi yapma ama. Bir kez vur gebert.
Ne yapmışım lan annene, ne yapmışım? Annene ne yapmışım? Ne yapmışım annene? Bana bak, ne yapmışım annene, ne yapmışım? Ne yapmışım annene? Ne yapmışım annene diyorum. Gözüme bak. Ne yapmışım? Ne yapmışım? Ne yapmışım? Annenin ne yapmışım annene? Kime benzedin sen böyle? Ha? Şu haline bak, kime benzedin böyle? Gözünden bir damla yaş bile gelmedi.
Sadece annemi değil, ruhumu da öldürdünüz siz.
Senin ruhunu da ölmeni.
Çık bakalım.
Niye babaanneme geldik? Ne yapacağım ben burada ya? Sevmiyorum burayı.
O senin sorunun. Ben seninle başa çıkamıyorum.
O karı yaptırttı değil mi? O karı gönderdi beni.
Doğru konuş. O karı dediğin sana annelik yaptı.
O ahlaksız benim annem falan değil.
Bir de üstüne iftira at tam olsun. Yeter be. Ne halin varsa gör. Bir daha sakın arama beni. Baban da yok artık.
Bu mu? Böyle mi rahatlatacaksın vicdanını? Baba mısın be sen, baba mı? Ben de bırakacağım seni. Elden ayaktan düşünce bakmayacağım. Kızınım ya ben senin. Böyle sokağa atamazsın. Anne. Çöp değilim ben.
Ne oturuyorsun kız burada? Bak bak. Ağlıyor mu yoksa?
Ne ağlayacağım ya.
Baban nerede?
Gitti işte, kör müsün?
Allah'ın hayırsızı. Buralara kadar gelip anasının elini bile öpmüyor. Zaten ne beklenir ki ondan? Evlat değil, gübre. Gel kızım, ver onu sen bana. Yavaş kız. Kıtlıktan mı çıktın? Kaçırmıyor kimse önünde. Aa. Anlat bakayım. Gene okulda birini mi dövdün?
Dövmek değil bu sefer. Çok akıllısın, sana okul gerekmez dediler. Elime çıkışı verdiler.
Bak ben diyeceğimi diyeyim. Bura küçük yer. Eline diline hakim olacaksın. Yoksa...
Yoksa sen de mi kapının önüne koyarsın?
Bak senden sizin ettiği lafa. Vicdansız mıyım ben?
Olsan da şaşırmam. Bünyem kovulmaya alışık.
Öyle deme. Hem düzgün bir şekilde okula gidip geleceksin o kadar.
Yani zorla yani.
Gerekirse sopayla. Belki karşına iyi bir öğretmen çıkar. Belli mi olur?
Ama bir şey değil mi? Hayallerini yıkmak gibi olmasın da. 10 yıllık profesyonel öğrenciyim. İyi öğretmen diye bir şey yok.